Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Güzel günler olsun dileğiyle önümüzdeki haftanın iyi başlamasını ve iyi de devam etmesini umut ediyoruz. Her ne kadar Borsa İstanbul'un sekiz bin yedi yüz kırk beşlere kadar düşeceğini düşünsem de her hissenin aynı tepki vermeyeceğini vurgulamak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Lütfen durdurun, okuyun. Hisseye takılmayın. Kayseri Şeker. Ee, Kayseri Şeker'i açtım. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, halka arz olduktan sonra biliyorsunuz e, iki bin yirmi üçün Ağustos ayına kadar güzel bir çıkış yaptı. Yani şöyle yapalım. Şurayı da küçültelim. elli altı kırklara kadar çıktı. on altılardan elli altı, on beşlerden on altı, elli altı kırklara kadar çıktı ki e, neredeyse dört katı bir yükseliş. Yükselişten sonra da düşen kanala sardı. Yaklaşık bir yıldan fazla, e, tam söyleyeyim yirmi dört Ağustos, tam bugün itibariyle bir yıldır bu hisse sürünüyor. Aşağıya aşağıya gidiyor. Fakat e, Ocak ayından, iki bin yirmi dördün Ocak ayından itibaren de kanalın orta bandından alta düşmemek kaydıyla yukarılarda kendine tabanda yer edinmeye çalışıyor. Ee, çoğu hisse bunun gibi bir yıldır, bir buçuk yıldır, iki yıldır süründürüyor. Onun için e, bir hisse senedine girdiğinizde önünüze eğer üç beş aylık bir e, zaman dilimi koyabiliyorsanız o bu vade süresi içerisinde e, değerlendirmekte yarar var. Çünkü bugün aldınız yarın uçuyor kaçıyor olmaz. Borsa İstanbul burası. E, tekrar başladığımız noktaya da dönme ihtimalimiz var. E, şimdi buradan mal alınır mı? Arkadaşlar buralardan mal alınmaz.
elli, size şu duyguyu verirler. elli altı yüze gidecek. yüz iki yüze gidecek. O bu duyguyu verirler. Sonra da malı burada boşaltırlar. Şurası mal boşalttıkları alan olur. Sonra çakarlar, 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 çakarlar. Diplerde de mal toplamaları lazım. Yani bu hisse e, diplerde mal toplamaları lazım ki yukarı gittiklerinde, gittiğinde o yukarıda mal kilitleyip boşaltan kişiler para kazansın. O zaman ne yapıyoruz? Hisselere girerken birincisi üst tarafta girmemeye, diplerdeki hisseleri almaya çalışıyoruz. Sonuç itibariyle Kayseri Şeker e, iyi yönetilir, yönetilmez. Orasına ben bir şey diyemem. E, onun kararı siz vereceksiniz. Ama e, uzun vadede vade koyduğunuzda, örnek veriyorum, e, buradan yani yirmi sekizden oyuna girdiğimizi düşünelim. yüzde yüzlük A T H seviyesine kadar bir marj var. Ama unutmayın, A T H seviyesine çıkacak diye bir kural yok. Adım adım gitmekte. Onun için e, burayı elli altı kırkı söylersem sizin aklınızda elli altı kırk kaldığı için elli altı kırkı söylemiyorum. E, destek olarak da tabii ki e, iki tane desteğimizi şunu da şöyle yapalım, atalım gitsin. E, şöyle söylemekte yarar var. yirmi beşte yirmi altılar destek. Adım adım yukarıya giderse ne hala, gitmezse izleyip göreceğiz. Ama aşağıya da düştüğünde artık diplerde olduğu için elimizde on liramız varsa bir liralık burada alırız, iki liralık altta alırız. Kademeli alım, kademeli satım ya da burada alırız, yukarıda bir daha alırız. Bunlar e, kişiden kişiye değişen şeyler. E, hepinizin bir stratejisi var. Şimdi Kayseri Şeker'i şurayı büyütelim ve diyelim ki şu alanı büyütelim. Evet. Arkadaşlar e, yukarıya çıkmaya çalışan bir Kayseri Şeker son e, iki günlük e, mumlar kırmızı ve e, her ne kadar son mum kırmızı olsa da e, şurada şöyle baktığımızda farklı bir mum göreceksiniz. Bakın e, en azından e, çok az da olsa yani yirmi altı yirmi dört, burası kaç? yirmi altı otuz dört. E, yirmi dört ile otuz dört arasındaki fark kadar birazcık e, mumun yani yukarıya bir eğilim var gibi gözükse de iki mum da bizim için iç açıcı değil. E, Çarşamba günkü yeşil mumda e, kırmızılar Perşembe ve Cuma'nın sinyalini vermişlerdi. Şuradaki fitille. Ama formasyon bozuldu mu? Bana göre formasyon bozulmadı. Size diyeceksiniz ne formasyonu? Şöyle şöyle yapalım. Burada buranın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Ee, adım adım gideceğiz. Önümüzdeki şu direncin, e, şuradaki direncin de geçilmesi lazım. Onu da atalım. yirmi altı, yirmi beş, doksan dördün üstüne atması lazım. yirmi beş doksan dördün üstünde kalıcılık sağlarsa e, en azından altına düşmeden kanalın üst bandı olan e, buraları zorlayacaktır. Kayseri Şeker. Buraları geçildiği takdirde yirmi sekiz, e, yirmi dört direnci var ve yirmi dokuz seksen altı otuz bir dirençleri var. Adım adım gitmekte yarar var. Ee, onun için öncelikle bu bölgeden çıkmak lazım. Ee, kısa vadede, daha kısada dört saatlikte baktığımızda şöyle alalım. dört saatlikte baktığımızda yine e, dediğim gibi yirmi beş doksan dördün çalışması lazım. yirmi beş doksan dört önemli ama bir türlü de e, geçemiyor. Yani şu bölgenin üstüne atamayan Kayseri Şeker'de, kısa için konuşuyorum, uzun vade için e, bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü uzun vadede önüne vade koya, koyabilen için sıkıntı yok. Buralarda güç toplayıp düşen kanalın üstüne gitmesi gerekiyor. Kayseri Şeker, Kayseri. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Bakalım pazartesi ne yapacak? Pazartesi önemli ama. Pazartesi yeşil bir mum gelir ise güzel olur. Genelde pazartesi satıyorlar. Bir de ortalık karışık biliyorsunuz.
Borsa öldü, bitti diyenler var. Ee, ben de diyorum ki Borsa İstanbul sekiz binlere de düşse, yedi binlere de düşse hiç önemli değil. Çünkü bizim Borsa İstanbul'umuz on bir binde değildi. Yani reel olarak on bir binde değildi. Alttaki hisseler hiç değildi. Onun için izleyip göreceğiz. E, alta mı üste mi borsanın çift yönlü olduğunu unutmayın. Takip etmekte yarar var. Kayseri.